Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere iğne oyası çiçeklerinde yapmış olduğumuz sap işlerini ve ortasındaki kullanmış olduğumuz sarı tohumları beraberce çalışacağız. Ben iğne oyası oyalının iplerinden kullandım. Numaralarımız da bu şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Sizler istediğiniz şekilde farklı masralarla da yapabilirsiniz. İpimizi arkadan sabitledik. Koyu renk olan ipimizden ve önden çıkartıyoruz. İğne oyasının üstte artırma yerinin bitiminin iki sıra üstünden çıkarttık orta yerinden ve tekrar alttan çıkartıp yanlarda artırmanın bitmiş olduğu yerlerinde her iki taraftan batarak bu şekilde sap işlerimize devam ediyoruz. İsterseniz başlangıcında üstten ve alttan aynı şekilde iğnemizi çıkartarak da yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Ben ortasında kullanmış olduğum ipimizi biraz daha koyu tonunda kullandım. Kenarlarından yapmış olduğumuz. Siz istediğiniz renklerle tercih edebilirsiniz. Son yaprağımızı da yine aynı şekilde yapıp her iki tarafında iki yanında olan yerleri biraz daha alt kısmından alarak sap işlerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Düzgün olması için iyice sabitleyelim arkadan iplerimizi ve keselim. Burada sap işini bitirmiş olduk arkadaşlar. Ortasındaki tohum işi için kullanacağımız rengi ipini takarak arkadan düğümümüzü sabitleyerek başlayalım. Burada yapmış olduğumuz tohumlarımız istediğiniz büyüklükte bunu fazla sararak da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Çiçeğimizin arkasından sarı ipimizi sabitleyelim. İyice sıkıca sabitledikten sonra düğümümüzü sıkı atıp ortadan çıkartıyoruz. Ön kısmından biraz yanından ipimizi, iğnemizi çıkartıp bu şekilde ipimizin ön kısmından İğnemizi saralım. Eğer küçük motif yapacaksak ve küçük tohum çalışacaksak tek sıra halinde 40, 50 veya 60 olarak sarmamız yeterli olacaktır.
İğnemizi aldık ve tam önündeki iple bu şekilde 100 kere saralım arkadaşlar.
Etrafını dolamak istiyorsak bunun miktarını 100, 120 veya daha üstünde sararak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir elimizle tutuyoruz parmağımızı ve diğer elimizle de ipimizi çok bol bırakmadan bu şekilde sarıyoruz. İğnemiz doldukça
Bakın bu ipimizi tutalım.
ipimizi tutarak alttaki kısmından iğneyi çevirerek veyahut da elimizden hafifçe ittirerek aşağıya doğru bıraktırıyoruz.
Hafifçe iğnemizi oynatarak veya elimizden burada açılmaması için bir taraftan kontrol edelim. Kaydıralım. Bakın 50 kere sarmıştım. Bir kere eğer dolaşacaksak etrafında küçük yapacaksak yeterli olacaktır bu sardığımız. Ben tekrar sarıyorum. Aynı şekilde.
Bu şekilde sarmaya devam edelim arkadaşlar. Çok büyük olmayacaksa 100 kere sarmamız yeterli olacaktır.
Daha fazla daha noksan da bunları sarabilirsiniz. Şu şekilde kontrollü bir şekilde
İğnemizi çekerek ipimizi bu şekilde
tutuyoruz.
sıkıca çekelim. Bakın dibinde
Çektiğimizde gelecektir arkadaşlar.
çektiğimizde tohumumuz bu şekilde toplanmış olacaktır.
Bakın. Bunu yavaşça etrafında döndürerek
Küçük bir yuvarlayarak şekil verip kalan sık olan ipimizde sardığımız yeri de etrafında dolaştırıyoruz. Eğer sadece tek ortasına bir kere saracaksak daha az sararak da bu şekilde uygulayabilirsiniz. Diğer elimizden tutuyoruz. Tohumumuzu hazırladık
bakın şu şekilde yuvarlattık ve elimizden tutuyoruz.
ve aralıklı olarak açılmaması için sabitliyoruz arkadaşlar.
Aralıklı olarak etrafında tutturalım. Bunu 100'den fazla da yapabilirsiniz sarmasını veya noksan. Siz nasıl tercih ediyorsunuz arkadaşlar?
İstediğimiz iplerle uygulayabilirsiniz.
İğnemizin üzerine sardığımız ipin miktarını daha büyük, daha küçük yapacaksak bunu sizler de istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Normal oya mastalarıyla veya oyalanın veya farklı markaların suni ipeklerinden de kullanabilirsiniz. Bunlar gibi birçok farklı modeller kanalımızda mevcut.
Çiçeğinizin orta tohum çalışmasına göre.
Oradan bakarak ve farklı tohum çalışmalarımız da var. Oralardan bakarak sizler de uygulayabilirsiniz.
Sizlerden ricamız arkadaşlar, beğendiğiniz videolardan paylaşarak bizlere destek verirseniz ve abone değilseniz abone olarak da kanalımıza destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Birçok farklı modellerin yapılışı da yine kanalımızda mevcut arkadaşlarım. Bakın bu şekilde birkaç yerinden tutturduk. Tohumumuzu sabitledik. Daha fazla sararak etrafını bir sıra veya iki sıra daha fazladan tohum da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin tercihinize kalmış. Arkadan ipimizi iyice sabitleyelim. Düğümümüzü atarak. İsterseniz tekrar makastan da kesmek isterseniz kestikten sonra çakmakla yakabilirsiniz. Suni ipeklerde çok yakmaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Açılma yapmaz genelde.
Evet arkadaşlar, tohum çalışmamız bu şekilde tamamlamış olduk.
Altında çıt çıt kullanarak seccade takımlarında, bohça takımlarında ve havlularda uyguladığınızda istediğiniz zaman çıkartarak yıkamanız da kolaylıkla olacaktır ve daha kullanışlı olacaktır.
Birçok farklı videolar, modellerin yapılışı kanalımızda mevcut. Ziyaret ederseniz memnun olurum. Abonelik ücretsizdir arkadaşlarım. Abone olarak kanalımıza destek olursanız ve beğendiğiniz videolardan sizler de paylaşırsanız memnun olurum.
Çok teşekkür ediyorum.
Başka videolarımızda görüşmek üzere.
Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah.
Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.